Sizlerle birlikte Brookhaven'a gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Arkamdaki ev Brookhaven'a yeni güncellemede gelen ev. Bakalım hemen. Çok güzel bir güncelleme olacağını düşünüyorum ben. Şu evimin önünden birileri geçmesin. Şuradan geçiliyor mu? Geçerler buradan. Bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatayım, evi gezdireyim. Ben de bakmadım. Sadece evin içine gezdim ama çok gezmedim. Bakın. Çok güzel bir ev. Burası da iyi. Kapalı bir havuzu ya var. Daha doğrusu havuz yeri. Havuzlu her evde premiumlu artık çünkü. Böyle bir mermer yeri var işte. Premiumumuz olursa oraya havuz yaptırırız. Olmazsa da props koyarız. Burası da garaj evin. Masası çok güzel. Dekorasyonu masası mükemmel. Mükemmel mükemmel. Abi bak bura nere? Bir şu tuşa tıklayayım. Uzanma kanepesi. Yatak. Banyosu bile lüks. Neyse. Gelelim buraya. O burada ya şeye benziyor bura. Japon bir tane video var ya, Hasan'ın kelektörlü şey camları falan bir şey ustadan aldığı falan işte. Onu oraya benzemiş bu oda minnacık. Bu oranın tuvaleti de minnacık ama diğer tarafın tuvaleti baya baya iyiydi. Baya baya lükstü. Bakayım ben bir burada gizli geçit var mı? Şimdi arkadaşlar props koymaya başlayalım. O props koyacağımız yere gelelim. Bak. Yeni şeyler bu tür şeylere gelmiş. Bu tür yerlere gelmiş. Ben buradan geleyim şimdi. Böyle bir şey gelmiş. Tamam. Bak. Ha bak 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 bak. Bunlar çok güzel bak. Ne güzel. Gördünüz mü? Bakın ben şimdi böyle düzensiz koyuyorum ama sonra siz düzenleyerek koyarsınız. Çok güzel oldu bence bu. Tablo mablo hepsi mükemmel. Neyse. Ha bu ne? Para. Para. Ya, haber gazetesi falan. Evet arkadaşlar, bakalım yeni bir eşya eklenmiş mi? Ha öyle şeker gibi bir şey eklenmiş ya. Bebeklere. <coughs> Ha böyle bir şey eklenmiş ama VIP'lere ya para tabancası eklenmiş oyuna. Ama sadece VIP'lere özel. Bir gün var ya bu YouTube'dan iyi bir YouTuber olunca gideceğim Premium, VIP falan. Brookhaven'daki çoğu Game Pass'i alacağım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz sona ermiştir. Görüşürüz. Bye bye.